iki bin yirmi beş D G S Matematik yirmi dokuzuncu soru arkadaşlar. Bir n daha on sayısı rakamları toplamından elde edilen sayının basamaklarındaki her bir farklı rakam n sayısının basamağındaki rakamlardan biriyle aynıysa bu sayıya gözde sayı denir. Mesela yüz seksen iki bir gözde sayıymış. yüz seksen iki. Topladık arkadaşlar. bir, sekiz ve iki toplamı on bir. Her bir farklı rakam, yani bir yüz seksen ikide var olduğu için bu bir gözde sayıdır. yüz seksen dokuz topladık arkadaşlar. on sekiz. bir bu yüz seksen dokuzun içinde var. sekiz de yüz seksen dokuzun içinde var. O halde bu da gözde sayıdır. Buna göre üç basamaklı beş A B sayısı bir gözde sayısı olduğuna göre A rakamı hangisi olamaz diyor. Şimdi sırasıyla bakalım. Eğer A rakamı sıfır olsaydı. Şimdi beş, sıfır, B. Burada arkadaşlar B yerine sıfır verdiğimiz zaman toplamı beş olacaktır. Bu beş de burada barındırıldığı için direkt A oldu. B'ye bakalım arkadaşlar. beş, bir, B. B seçeneğine bakın. B'nin ne olabileceğini düşünüyoruz. B burada beş olarak değerlendirildiğinde beş, on, on bir olacaktır. E on bir, biri barındırdığı için B'de olur arkadaşlar. Şimdi A yerine beş verirsek beş, beş, on. Yukarıdaki mantıkla bakarsak B'ye de bir verdiğimizde direkt on bir olacak ve C seçeneği de karşılamış olacak. D seçeneği arkadaşlar. D'de de beş, altı. Şimdi B'ye bakıyoruz. Şu an toplamı on bir bunların. sıfır verdiğimiz zaman toplamları on bir olacak. Burada sağlamadı. bir verdiğimiz zaman toplamları on iki olacak. Sağlamadı. iki verdiğimiz zaman on üç olacak. Sağlamadı. üç verdiğimiz zaman on dört olacak. Yine sağlamadı. dört verdiğimizde on beş olacak. beş var ama bir yok. Bu durumda hangi değeri verirsek verelim? on beşte on altı. biri hiçbir zaman yakalayamayacağız. on altıda on yedi. yedide on sekiz. sekizde on dokuz. dokuz verdiğimiz zaman da yirmi olacak arkadaşlar. iki de yok, sıfır da yok olacak. Doğal olarak cevabımız D olarak karşımıza gelir. Burada nasıl sağlanıyormuş? Bir de ona bakalım. A yerine dokuz verdiğimizde beş, dokuz. beş, dokuz olarak baktığımız zaman arkadaşlar e, toplamları on dört yaptı. E, sıfır verdiğimizde doğru diyoruz değil mi? beş, dokuz, on dört. sıfır verdiğimizde on dört. bir verdiğimizde arkadaşlar cevap on beş. bir de var, beş de var. O halde beş, dokuz, bir de bizi sağlıyor. Cevabımız D olarak karşımıza çıkar.